Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki deste kartım var. Bunlardan bir tanesini seçin. Buna 1 numara diyelim. Buna da 2 numara diyelim. Bunlardan bir tanesini seçin. Kendiniz için olabilir, eşiniz, çocuklarınız ya da sevdiğiniz biri için olabilir. Bu hafta, bu ay gibi böyle bir şey için niyet edin. Ben sırayla ikisine de aşkla ilgili aile, sağlık, maddi durum, iş, kariyer, aklımdaki kişi, bebek, geçmiş, gelecek, şu an gibi böyle değişik kartlar açacağım. Sizin sorduğunuz soruları açacağım. Bakalım neler çıkacak. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız enerjisel olarak demek ki bir şey çektiniz ve kafanızdaki soru işaretiyle ilgili bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Hani böyle birini çok anımsadığımız zamanlarda karşımıza çıkar ya da o kişi bizi arar ya, onun gibi. Ya da böyle bir şey niyet ederiz. Mesela bir kıyafet, kadınlar özellikle çok kafasına bir şey takar. Bir bakar yani ilk fırsatta onunla karşılaşır. Hep böyledir yani. Bir şeyi çok odaklandığımızda karşımıza çıkar. Enerjisel olarak da eğer ki bu videoyu izliyorsanız ve kafanızda bir soru işareti varsa belki de bir sorunun cevabını bulacaksınız gibi düşünüyorum. Bu tarzda çok fazlasıyla videom var. Girip kanalımda onlardan da bir tanesini izleyebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursa sevinirim. Olursanız sevinirim. Şimdi ben sırayla ikisine de bakacağım. Buna 1 demiştik, buna da 2 demiştik. 2 numaralı destemizi yan tarafa alıyorum. Ve şimdi 1 numaradan başlıyorum. Şimdi güzelce karıştıracağım. İlk önce aşktan başlayıp en sonda aklımdaki kişiyle bitireceğim kartlarımızı. Bakalım aşkla ilgili bu desteği seçenler için kartımızda neler çıkacak? Aşkla ilgili kartlarımızda ilk olarak bence bir aşk acısı, bir sıkıntı, bir problem yaşıyor olabilirsiniz şu anda. Böyle bir hayatınıza girmiş birisi var ve hayatınızdan çıkmış olabilir ya da aranızda bir problem yaşamış olabilirsiniz. Vurdum duymaz, böyle şu anda sizi belki çok fazla önemsemiyormuş gibi duran birisi olabilir, sizi yaralayan biri olabilir. Aslında bu kişi sizi düşünüyor, o, sizin düşündüğünüz kadar o da sizi düşünüyor ve o kişiden bir haber alacaksınız. Yani aşk hayatınızda sanki böyle bir gelgit olmuş, bir yalnızsınız belki şu an. Bir aradaysanız bile ruhani olarak yalnız olabilirsiniz. Duygusal bağınızın koptuğunu, şu anda bir problemin olduğunu düşünebilirsiniz. Bir üzüntü, bir sıkıntıda çıkmışsınız ve kafanızda düşündüğünüz kişiyle ilgili bir haber gelecek. O kişiden alacağınız güzel, içinizi ferahlatacak bir haber gelecek. Aşk hayatı biraz böyle şu anda bir üzüntü varmış gibi çıktı bunu niyet edenler için. Şimdi bakalım sağlıkla ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Şöyle güzelce karıştırıyorum.
Sağlığı seçenler için sağlığı ile ilgili bir sorun atlatmış olabilirsiniz. Küçük bir problem şu anda yaşıyor olabilirsiniz. Sanki böyle bir iyi bir kötü, ruhsal olarak kendinizi bir iyi bir kötü hissediyor olabilirsiniz. Ya da şöyle, sağlıkla ilgili bir probleminiz, kronik bir rahatsızlığınız olabilir. Ara ara alevleniyor, ara ara duruluyormuş gibi. Kendinizi bu dönem biraz daha dikkat edeceksiniz. Ve dikkat ettiğiniz sürece, eğer ki şurada dikkat etmenizi gösteren bir kart var. Dikkat ederseniz eğer yapmanız gereken, diyelim ki kilo probleminiz var. Kilo için gerçekten diyet yapmanız gerekiyorsa yapın. Ne yapılması gerekiyorsa ya da spor yapmanız, hareket etmeniz gerekiyorsa ya da kronik bir rahatsızlığınız varsa tedavi olmanız gerekiyorsa olmanız gerekiyor. Ve eğer ki buna dikkat etmezseniz küçük bir problem yaşayıp tekrardan alevlenebilir. Kilo sorununuz, işte ruhsal olarak diyelim ki psikolojik olarak da kendinizi mutsuz hissediyorsanız, eğer ki sizi mutsuz eden şeylerden uzaklaşmazsanız, biraz arınmazsanız, keyif verecek şeylere yönelmezseniz böyle bir atak şeklinde daha mutsuz hissedebilirsiniz kendinizi. O yüzden kartlarda küçük bir sorun olabilir. Sorun dikkat edilirse çok güçlü bir döneme girileceği, kendinizi çok iyi hissedeceğinizi ama dikkat etmezseniz alevlenebileceğini gösteriyor. İnşallah hiçbir şey olmayacak ama tabii ki de hiçbir şekilde ihmal etmeyin. Sağlık her şeyden önemli gerçekten de. Şimdi kartlarımızı finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakalım finansal ve maddi konularda bu desteği seçenler için kartlarımızda neler çıkacak? Finansal ve maddi konularda çok düşündüğünüz bir konu var. İşle ilgili bir konu düşünüyor olabilirsiniz, bir yatırım yapmak istiyor olabilirsiniz, bir kararsızlık çıkıyor ancak verdiğiniz tüm emeklerin karşılığını alma zamanı başlıyor sanki. Eskide gelen sorunlarınız varsa eğer finansal anlamda borçlarınız varsa o borçları ödeyebilirsiniz. Bir problem varsa bunu aşabilirsiniz bu dönemde. Ama emek verdiğiniz kadar karşılığını alabildiğiniz ve ailece finansal ve maddi durumunuzun düzeleceği, belki de siz ya da aileden başka birinin de sayesinde finansal olarak bir getiri, bir kazanç sağlanabilir ailede. Ailece bir şifalanma, ailece bir mutluluk, bir huzur, bir bereket çıkmış. Yani bu sizinle ya da aileden biriyle ilgili de olabilir. Bir para, bir kazanç, yeni bir iş, yeni bir yatırım belki bir yerden para gelmesi gözüküyor. İnşallah da öyle olur. Bereketli bir dönemde olursunuz inşallah. Şimdi kartlarımızı aileyle ilgili karıştırıyorum. Bakalım şöyle aileyle ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Aile ile ilgili direkt kartlarımızda büyük bir mutluluk çıktı. Eğer ki bir problem, sıkıntı yaşayan biriyseniz, ailenizde büyük bir huzur, sağlıkla ilgili bir problem varsa o arka arkaya çok güzel çıktı. Yani çok güzel şeyler çıktı ama aile içerisinde biri var ki bir şey için kafaya çok takıyor, bir şeye çok dert ediyor, bir şeyi problem ediyor. Aslında ailede her şey çok güzel, çok güzel de olacak bundan sonra.
Ve siz aile için, bu aile birliği için, sağlığı için ya da maddi durumu ile ilgili çok fazla emek harcayacaksınız bir dönem. Gerçekten de bunu çabalayacaksınız ve istediğiniz her şey olacak aile ortamında. Yalnız bir kişi var ki sürekli bir huzur kaçırıyor, bir problem yaratıyor olabilir. Olmayan gereksiz şeyleri büyütüyor olabilir. Aile içerisinde birinin problem yarattığı çıkmış ama her ne olursa olsun sizin çabalarınız sayesinde bu aile birliği sanki hep mutlu, huzurlu bir şekilde alacak ama bir kişinin de böyle ağzınızın tadını kaçırdığı bir durum çıkmış. Şimdi kartlarımızı bebek isteyenlerle ilgili karıştırıyorum. Eğer ki bebek isteyen biriyseniz bakalım kartlarımızda bebek çıkacak mı? Şöyle ailede erkeğin çok güçlü olduğu, bu ilişkide güçlü olduğu, egemen olduğu ve büyük bir kutlamanın yaşanacağı bir karı kocanın bakın kutlama yapacağı ve kadının dünyasında çok büyük bir mutluluk yaşayacağı kartlar çıktı. Yani bebek isteyenlerle ilgili bebek kartları olduğuna göre büyük bir ihtimalle bir bebek müjdesi gelecek ve kadın kendini çok daha iyi hissedecek ve kendi dünyasında büyük bir mutluluğa doğru kavuşacak ve erkek de kendini tam bir evin erkeği, imparatoru gibi hissedecek ve demek ki bebekle ilgili güzel bir haber gelecek diye düşündüm ben bu kartları görünce. İnşallah öyle olsun. Allah isteyen herkese en hayırlı zamanda hayırlı evlatlar versin. Şimdi geçmiş, şimdi ve gelecekle ilgili 3 tane kart açacağım. Bunu da çok fazla istemişlerdi. Bu kartları da, bu soruları da ekleyelim. Bakalım geçmiş, şimdi ve gelecek. Bakalım bunlar size gerçekten ne kadar uyacak. Şimdi geçmişinizde kendinizi her ne kadar güçlü hissederseniz hissedin bir problem yaşamışsınız. Siz her şeyi böyle yeniden canlandırmaya çalışırken yeni umutlarla, yeni hayallerle, yeni enerjilerle hep küçük bir sorun eden ya etrafınızda ya bir insan olmuş ya bir olay olmuş. Yani geçmişte kalan bir problem, sıkıntı, problemli bir insan atlatılmış da diyebiliriz. Şu anda hayatta bir konuda çok mücadele ediyorsunuz. Aşkınız için mücadele ediyor olabilirsiniz. Finansal, maddi konularda ya da sağlıkla ilgili bir konuda çok mücadele ediyor olabilirsiniz. Kazanacaksınız, her şeyi kazanacaksınız. Özellikle maddi anlamda çok kazançlı olacaksınız. Etrafınızda birçok insan var ama yakın gelecekte belki böyle kendinizi biraz inzivaya çekilmek, biraz uzaklaşmak, bulunduğunuz ortamdan, bulunduğunuz kişilerden uzaklaşmak isteyeceksiniz. Belki de bir yorgunluk olacak. Bir şeyin mücadelesini verdikten sonraki bir yorgunluk süreci yaşayabilirsiniz. Kartlarımızda da bunlar çıktı. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun bakalım. Aklınızdan tuttuğunuz kişiyle ilgili neler çıkacak kartlarımızda. Şimdi ben bunu iki şekilde yorumlayacağım. Bir partnermiş gibi, bir de böyle aileden ya da arkadaşlarınızdan biri de olabilir tabii bu tuttuğunuz kişi. İki anlamda da yorumlayacağım.
Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili bu kişi böyle normal hayatının seyrinde ama çok umursamaz bir şekilde yaşarken eğer ki bunu bir partner anlamında tuttuysanız inanılmaz güzel bir kart çıktı. Bu kişiyle büyük bir aşk yaşamanız söz konusu. Ayrıldıysanız barışabilirsiniz. Bu kişi size en yakın zamanda gelebilir, açılabilir ve bu ilişki için gerçekten siz de o da emek vereceksiniz. Bu ilişki evlilikle taçlanabilir. Bu ilişki çok kalıcı bir ilişkiye dönüşebilir ve iki tarafın da emek verdiği çok büyük bir aşka dönüşecek bu ilişki. Bunu ilişkisel anlamda partner olarak tutmadıysanız aklınızdaki kişiyi, bu kişinin hayatıyla ilgili her şeyi akışına bıraktığı bir anda aşk hayatı, ilişki hayatı, aile hayatında büyük bir mutluluk yaşayacak. İşiyle ilgili, hayatıyla ilgili emekler, çabalar sarf edecek. İkili ilişkilerinizde sizin için de çaba harcayabilir. Sizin herhangi bir konunuzda size yardımcı olabilir ve bu kişiden size çok güzel bir haber gelebilir. Eğer ki onun hayatıyla ilgili güzel bir haber bekliyorsanız o haber olabilir. Ya da size vereceği bir haber varsa bu haberi en kısa zamanda size ulaştırabilir çıktı. İlk destemizi seçenlerle ilgili kartlarımızda bunlar çıktı. Şöyle birinciyi seçenler için kartlarımızı yan tarafa ayırıyorum. İnşallah istediğiniz her şey gerçek olur. Bunlar da ikinci kartlarımız. Şimdi ikinci desteği seçenler için de yavaş yavaş açılımlarımızı yapalım. İlk önce aşk hayatından başlayalım. Aşk hayatı ile ilgili kartlarımızı karıştırdım. Bakalım aşk hayatı ile ilgili bu iki tane geldi. İkisini de alalım. Hiç enerjimizi bozmayalım. Şöyle açalım. Aşk hayatınızla ilgili her şey yolundayken bir anda bir hayatınıza kara kedi girmiş olabilir. Bir sorun, bir problem. Şu an bu problemle boğuşuyor olabilirsiniz. Ya da hani gerçekten de bir sorun, bir problem var gibi. Bu problem hızlı bir şekilde çözülebilir. Çok güzel bir haber alabilirsiniz karşı taraftan. İlişkinizde yeni bir döneme girebilirsiniz. Yeni bir ilişki. Bu ilişki zaten hiç başlamamışsa henüz yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Hayatınızda çok daha kendinizi mutlu hissettiğiniz, çok daha keyif aldığınız bir dönemde ilişkinizi böyle daha iyi yönlere, yani bazen ilişkilerde gerçekten döngüler vardır. Hiç kimse değişmez diye düşünmeyin. Gerçekten çok sürekli seri bir şekilde yalan söyleyen, seri bir şekilde hata yapan bir insan değilse karşınızdaki. Küçük hatalar yapabilir, ilişkide oturmayan şeyler vardır ve bunlar değişebilir. Bazen ilişkilerin döngüsünü siz de değiştirebilirsiniz. İşte bu döngü değişecek, çok iyiye gidecek. Problemler varsa da bunlar çözülecek. Kendinizi mutlu hissettiğiniz bir ilişkiye doğru yol alacaksınız diyebilirim. Şimdi sağlıkla ilgili kartlarımızı karıştırıyorum. Bu desteği seçenler için sağlıkla ilgili bakalım kartlarımızda neler çıkacak.
Sağlıkla ilgili aile içerisinde birinin bir problemi, bir sıkıntısı yaşanmış olabilir. Yani aile içerisinde sanki birinin problemi varmış, bir sıkıntısı varmış ve bunu en yakın zamanda atlatacaksınız ve bir şifalanma söz konusu olacak. Siz veya aileden biri ve gerçekten bunu çok dert etmişsiniz ya da bir ailede birinin problemiyle ilgili çok fazla üzülülmüş, sağlık sorunu. Hani bu psikolojik de olabilir, bedenen bir rahatsızlık da olabilir ama bunu atlatacaksınız. İstediğiniz şekilde, düşündüğünüz şekilde olumlu bir şekilde gelişme olacak. Dediğim gibi bir konuda sağlık konusunda çok üzülülmüş ve ailece birlikte bir şey dert edilmiş gibi çıktı ama bu da sonuçlanacak. Daha güzel, daha iyi sonuçlar alacaksınız gibi çıkmış. Şimdi kartlarımızı bu sefer finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakalım finansal ve maddi konularda kartlarımızda neler çıkacak. İki tane geldi yine. İkisini de şansımızı bozmayalım. Şöylece alalım. Şimdi bakalım finansal ve maddi konularda yeni bir iş, yeni bir kapı, kazanç kapısı, yeni bir güçlenme olabilir. Bakın kartlarda şöyle, yeni bir yatırım yapabilirsiniz, güzel kazanç elde edebilirsiniz, sektörünüzü değiştirebilirsiniz, bir zam alabilirsiniz, bir yenilik gelecek, ailenize yeni katılacak bir kazanç kapısı olabilir ve güç kartı çıktı. Yani güçleneceksiniz, en yakın zamanda güçleneceksiniz. Mal varlığınız, her şeyiniz, paranız maddi olarak güçlenebilir ama kendinizi sorgulayabilirsiniz. Daha fazlasını kazanabilir miyim? Daha farklı bir şey yapabilir miyim? Hatta yani bu kazancın da daha ötesine geçmek isteyeceksiniz. Hem çalışıp hem biriktirip hem de gelecekle ilgili gerçekten büyük planlar yapabilirsiniz. Belki de işte yeni hayaller, yeni planların içerisine girebilirsiniz. Kesinlikle kartlarda çok güç çıktı. İnşallah da öyle olsun. Şimdi kartlarımızı aile ile ilgili karıştırıyorum. Bakalım aile hayatı ile ilgili bu desteği seçenler için kartlarımızda neler çıkacak? Aile hayatı ile ilgili sanki bir mücadele veriliyor. Ailece bir konuda mücadele ediyor olabilirsiniz. Maddi bir konuda olabilir, ailesel bir sorununuz olabilir, bir probleminiz olabilir ama bu problem çözülecek. Özellikle aile içerisinde böyle çok daha parladığınız, çok daha göz önünde olduğunuz, işte belki ailenize, kardeşlerinize maddi manevi bir yardımda bulunacaksınız. Sanki bunlar bu yüzden böyle daha da aile içerisindeki yeriniz, saygınız daha da artacak ve gerçekten böyle kısmetli bir dönemde olacaksınız. Sanki bunu da ailenizle paylaşacaksınız. Yani onlara çok fazla psikolojik destek de bulunabilirsiniz. Maddi olarak büyük paralar kazanıp onlara destekte bulunabilirsiniz. Ailesel anlamda biraz da kazançlı, biraz şanslı bir dönemde olacaksınız. Hani böyle aile içerisinde problemleri çözdüğünüz gibi bir de daha kazançlı, güzel, keyifli bir döneme geçecekmişsiniz gibi çıktı kartlarda. Şimdi kartlarımızı bebek isteyenlerle ilgili karıştırmak istiyorum. Bakalım bebek isteyenlerle ilgili kartlarımızda neler çıkacak?
Burada istenen, beklenen, çok fazlasıyla istenen bir bebek var. Yani özleniyor. Kapıda hani böyle nasıl diyeyim, yolu gözleniyor daha doğrusu. Ve gerçekten bakın beklenen bebek biraz belki vadesi var ama burada bir sürü her yerde küçük küçük gizlenen bebekler çıkmış. Yani biraz vadesini bekleyen ama kesinlikle gelecek ve çok güzel şans, kısmet getirecek ve yuvaya huzur getirecek bebek veya bebekler var hatta. Arka arkaya birkaç bebek haberi alabilirsiniz. Aynı kişinin birden fazla bebeği arka arkaya olabilir. İstenen, beklenen özellikle bu bebekler kesinlikle gelecek çıktı kartlarımızda. İnşallah Allah isteyen herkese doğru zamanda hayırlı evlatlar nasip etsin. Şimdi kartlarımızı geçmiş, şimdi ve gelecekle ilgili açmak istiyorum. Özellikle bunu da istemişlerdi. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Bakalım gerçekten sizle ilgili çıkacak mı? Bunu da yazabilirsiniz. Geçmişte bir konuda çok şanslı olmuşsunuz. Bir konuda da böyle kendi şansınız, kısmetiniz gitmiş yani. Böyle iş konusunda olabilir, eş konusunda olabilir, bir aile konusunda bir konuda çok şanslı olduğunuzu hissediyorsunuz. Yani bir konu çok şanslı. Şu anda aile içerisinde biraz daha bereketli, biraz daha böyle sinerjisi yüksek, hani böyle güzel anlaşılan, mutlu, keyifli bir döneme girmişsiniz sanki şu an için yaşanan şeyler. Aile içerisinde huzur. Yani böyle çok parasal bir sıkıntı olmayabilir, problemlerin çözüldüğü bir zaman dilimi. Böyle bir huzur çıkmış. Ve gelecek içerisinde, bu aile içerisinde değil mi ama arkadaş ortamında da olabilir. Yani bulunduğunuz ortamda biraz şu anda böyle bir keyifli bir dönem. Aslında bu şanslı birinin bir şeyi gibi çıktı özellikle. Gelecekte çok büyük güç kazanacaksınız. Ya iş ve kariyer anlamında çok büyük bir güç kazanacaksınız. Ya aile ortamında, ya arkadaş ortamında ya da partnerinizle çok güçlü bir diyalog içerisinde olacaksınız ama güçlü olan taraf siz olacaksınız. Biraz şans çıktı bu kartlarda özellikle. İnşallah öyle olsun. Şimdi geçmişinizi bilmiyorum ama hani gelecek ve şimdi de inşallah çok mutlu olun. Şimdi bir de aklınızdan bir kişiyi tutun. Bu aklınızdaki kişiyle ilgili partner de olabilir, aileden biri, arkadaşınız da olabilir. Ben iki şekilde de yorumlayacağım kartlarımızı. Bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili neler çıkacak. Şöyle bir kart daha seçiyorum. Şimdi partner olarak bunu yorumlarsak aranızda bir problem varsa bu kişiyle olmak istediğiniz bir nokta var. Bu kişiyle hiç birlikte olmayabilirsiniz şu anda. Şu anda istediğiniz şey onunla birlikte olmaksa bu kişi gelecek. Çok güçlü bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bu kişiyle bir probleminiz varsa barışabilirsiniz. Bir şifa kartı çıktı. Aranızdaki sorunları çözebilirsiniz. Zaten istediğiniz şey de bu. Çok güçlü bir ilişki olabilir ve siz bu ilişki için gerçekten büyük emek vereceksiniz. Büyük bir Yani aklınızdaki kişiye gerçekten büyük emek vermiş de olabilirsiniz onunla ilgili. Ve bunun karşılığını aldığınız bir dönem olacak. İlişkisel anlamda bu kişiyle çok güçlü olacak ilişkileriniz. Bunu başka bir kardeşiniz ya da bir arkadaşınız herhangi biri için de tuttuysanız eğer, bu kişinin hayatıyla ilgili şifalanması gereken bir nokta var. Sağlığıyla ilgili, belki de iş hayatıyla ilgili ilişkisinde. Bu kişi bu şifayı alacak. Sanki bir şeyin anahtarını alıyor. Yani böyle bir hayatında yeni bir kapı açılacak, yeni güzellikler. Bu kişiyle ilgili bir duanız varsa özellikle sizin, o duanızın karşılığının olduğunu, güzel şeylerin olduğunu göreceksiniz. Aranızda güçlü bir bağ olacak ve siz bu kişi için ya da o sizin için bir emek verecek. Herhangi bir konuda ya o size yardımcı olacak ya da siz ona yardımcı olacaksınız ama bir emek kartı da çıkmış. Aklınızdaki kişiyle de ilgili çıkan kartlarımız bunlar. Bu da ikinci desteği seçenler için de kartlarımız bunları söyledi. Umarım istediğiniz her şey gerçek olur. Ne dilediyseniz, ne istediyseniz gerçek olsun. Kötü olan hepsini evrende yok edelim, bitsin, gitsin. Ama iyi olan olumlamaların, güzel çıkan kartların hepsini kabul edelim hayatımıza. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.